Akdeniz'in en özel köşelerinden biri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözde yatırım merkezi İskele Long Beach. Hızla gelişen altyapısı, uzun ve temiz sahil şeridi ve eşsiz doğal güzellikleriyle İskele, yatırımcıların yeni gözdesi. Peki, neden İskele'ye yatırım yapmalısınız? İşte size altı önemli neden. Birinci neden, bölge hızla gelişiyor. Yeni projeler, rezidanslar ve sosyal alanlar burayı cazip bir yatırım merkezi haline getiriyor. İkinci neden, Akdeniz'in sunduğu eşsiz doğal güzellikler. Tatil cenneti olan bu bölge hem konut ve arsa yatırımı hem de turizm için ideal. Üçüncü neden, yüksek getiri potansiyeli. Uygun fiyatlarla alınan gayrimenkuller kısa sürede yüksek kazanç sağlıyor. Dördüncü neden, İskele Long Beach hem turistlerin hem de yerleşik yabancıların favori yaşam alanlarından biri. Beşinci neden, güvenli, sakin ve huzurlu bir yaşam. Çocuklu aileler ve emekliler için ideal bir ortam sunuyor. Altıncı ve son neden, ulaşım kolaylığı. Ercan Havalimanı'na yakınlığı ve merkezi konumuyla her yere ulaşmak çok kolay. İskele sadece bir yatırım değil, aynı zamanda bir yaşam fırsatı. Siz de Akdeniz'in bu özel bölgesinde yerinizi alın. Daha fazla bilgi için bize ulaşın. Geleceğiniz burada.